Merhabalar, Bornova'daki Motokurye Park alanı açılışı şimdi bitti. Kuryeler burada. Biz şu anda Bornova kuryelerine soracağız. Motokurye Park alanına dair sizin fikriniz, düşünceniz nedir?
Ya bize bu alan şu an için yeterli gibi görünmüyor ama Bornova'da genelde 5000 tane kurye falan var. Burası bizim alan olarak yeterli değil. Burayı bizim için daha geliştirmeleri lazım. Ha, başlangıç için çok güzel. Bunun devamını istiyoruz yani. Bize biraz daha önem göstersinler. Bize biraz daha değer verirlerse biz de mutlu oluruz.
Siz ne demek istersiniz?
Bence gayet başarılı bir çalışma. Ama Zafer Başkanımın dediği gibi de yetersiz. Geliştirmek için de çalışmalar sürdürülüyor. Yapılan her sürecin zaten Zafer Başkanım takibinde. Ben gelip bakıyorum, kendisi burada oluyor. Biz mutluyuz. Devamı olduğunda, bittiğinde daha güzel olacak.
Başka söylemek isteyen bir şey var mı arkadaşlar?
Yani ortalama 3-4 noktada istiyoruz aynı uygulamayı. Bornova geniş bir bölge. 4 noktada olursa bizim için daha iyi olur. Yani bu kadar diyeceklerimiz. Biraz daha geniş bir alan ve büyük bir çaplı daha olabilir yani çalışmalar.
Peki bu alanda başka neler olmalı arkadaşlar sizce?
Gıda gibi ısıtma.
Isıtma. Kış için ısıtma. Yukarıya bir ısıtma koyulursa en azından beklerken ısınmasınlar.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim Bornova'mızda şöyle bir hizmet var. Sabahları metronun önünde sıcak çorba dağıtılıyor. Aynı hizmeti burada kurye arkadaşlara verirlerse çok iyi olur. Trendyol esnaf kurye olaraktan yemek sepeti 7/24, Trendyol gece 2.30'a kadar. Özellikle Trendyol kuryeleri için, kendimiz için geç çalışan arkadaşlarımız var. Böyle bir sisteme geçerlerse Bornova'da verdikleri çorbayı metronun önünde burada da verirlerse çok iyi olur. Sıcak bir çay, ısıtıcı, biraz daha aydınlık bir alan. Özellikle güvenlik istiyoruz buralara. Güvenliğin olmasını istiyoruz yani bir güvenlik kulübesi. Bunu zaten konuşmuştuk. Bir güvenlik kulübesinin olmasını istiyoruz burada.
Başka fikrini paylaşmak isteyen arkadaşlar varsa?
Sigara içen arkadaşlar falan da var. Şu an mesela küllük falan yok hiç. Sigaraları yere atacaklar.
Başka var mı arkadaşlar?
Abi küllük denildi mi?
Küllük denildi, evet.
Tamam abi.
Tamam, küllük sorunu da çözüyoruz.
Abi sıcak çay istiyoruz kışın.
Tamam.
Powerbank şarj istasyonları değiştirebileceğimiz.
Şarj istasyonu.
Evet.
Aynen.
Tamam.
Abi planı projeyle.
Motor yıkama yeri de olursa güzel olur buraya. Motorlarımızı yıkarız.
Petrolü de buraya kuralım, tamam.
Wi-Fi istiyoruz abi. Wi-Fi
İsim neydi abi senin?
Wi-Fi.
Evet. Wi-Fi.
Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Kazasız belasız.
Türkiye Kuryeler Konfederasyonu Başkan Vekili, aynı zamanda Ankara Kuryeler Esnaf Odası Başkanıyım. Öncelikle Türkiye'de ilk defa Ömer Başkanımızın bu şekilde kuryeleri düşünen bir kurye park yapılması ve dinlenebileceği, çayını çorbasını içebileceği, kendisinin söylediği gibi kışın soğukta, yazın sıcakta korunabileceğimiz hem de bir görüntü kirliliği oluşturmayabileceğimiz düzenli ve tertipli bir yer yaptığı için öncelikle kendisine çok teşekkür ederim. Şükranlarımızı da sunarız. <coughs> Şimdi başkanımızın belirttiği gibi biz esnaf kurye modeliyle SSK'lı olmadığımız için gerçekten sendikal bir örgütlenme olamadık ve bunun çok sıkıntısını yaşadık. Bundan dolayı da biz esnaf kurye olduğumuz için bir esnaf odası kurma zorunluluğu doğdu Sayın Genel Başkanım. Biz de Ticaret Bakanlığı'na yapmış olduğumuz başvurularla Ankara'da ilk olan İstanbul, İzmir ve Bursa'da da kurma çalışmaları devam eden bir esnaf kurye odası kurduk. İnşallah örgütlenmemizi de bu şekilde yapacağız. Gerçekten çok büyük sıkıntılarımız var. Bu sıkıntıları da çözeceğiz. Şu anda sizlerin de desteğiyle Ulaştırma Bakanlığı'nda bekleyen bir karayolu taşımacılığı yönetmeliğimiz var. Bu karayolu taşımacılığı yönetmeliği değişikliğiyle de inşallah birçok sorunlar düzenleyecek. Şu anda arkadaşlarımızın birçoğu yemek sepeti ve Trendyol'da çalışmak üzere. 3 gündür yemek sepetinde bir eylem yapıyorlar. Çünkü hakları yeniliyor ve işten çıkartıldı bu arkadaşlarımız. Ve buraya geldikleri için bile slotları kapatılıp işten atılan arkadaşlarımız var Sayın Başkanım. Onu da iletmemi söyledi. Bir de bizim genel başkanımızdan şöyle bir talebimiz var. Sayın Başkanım, bizim yönetmeliğimiz çıktıktan sonra nasıl taksici, dolmuşçu ve servisçiler bir kanun ve UKOME kararlarıyla hepsinin bir rengi belli, plakası belli ve yapacağı uygunluklar belli olduğu gibi size bağlı olan büyükşehir belediyeleri ve il belediyelerinden de kuryelerinde böyle bir standart oluşmuş bir şekilde herkesin kurye yapamayacağı, hepsinin bir ruhsata bağlı, uygunluğa bağlı, yeterlilik belgesi olan ve eğitimli kuryelerin olunduğu UKOME kararlarıyla belediyelerde böyle bir düzenleme yapılırsa en azından biz de diğer taşıma sektöründe olduğu gibi kurye taşıma sektöründe de haklarımızın daha iyi alınabileceği, bu küresel sermaye güçlerinde de bizi ezemeyeceği ve sömüremeyeceği şekilde düzenlemenin de belediye hükümetleri tarafından yapılmasını rica ediyoruz. Buraya kadar da geldiniz, bizlere değer verdiniz. Biz de sizlere teşekkür ederiz. Saygılarımla.
Yazın sıcakta, kışın soğukta, yağmurun altında, güneşin altında açıkta beklemek zorundalardı. Tuvalet ihtiyaçları için ya da çay içebilecekleri bir alana sahip değillerdi. Biz de onların hem bu sıkıntısını giderelim istedik. Bir kapalı alan olan motokurye parkı yapalım dedik. Şimdi buraya bir büfe ve tuvalet de gelecek. Motokurye arkadaşlarımız burada görevlerini rahat icra edebilecekler. Bunun yanı sıra motokuryelerin kapitalizm tarafından düşürüldüğü bir tuzakta esnaf kurye mantığı, onları örgütsüz ve sahipsiz bırakan, çok sık başlarına gelen kaza geçirdiklerinde kimsesiz bırakan bir durum. Bunun karşısında da mücadele etmek için burayı bir örgütlenme merkezi haline getirmek istiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi her zaman toplumda ezilenlerin yanında olmuştur. Motokuryelerin de örgütlenip tehlikeli sınıf, tehlikeli meslek sınıfına dahil edilebilmeleri için bir çalışma yürüteceğiz. Bu merkezde buranın ana hareket noktası olacak. Bu anlamıyla motokuryelere sahip çıkan Genel Başkanımıza da hepinizin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Sözü kendisine bırakıyorum.
Mensupları, Bugün İzmir'de Bornova'da 16 farklı açılış ve temel atma töreni için buradayken güzergahımız üzerinde olan Motokurye Parkı'na da uğradık. Motokuryelik biliyorsunuz son yılların çok konuşulan ve sayıları hızla artan bir mesleği. Aslında dünyada internet üzerinden alışveriş, uzaktan sipariş, eve teslim başladığından beri bir trend içindeydi. Ancak belki 20 yılda yaşanacak gelişmeler Covid yüzünden 2 yılda, 2,5 yılda yaşandı. Türkiye'de pazar beklenenin, okuduğum bazı değerlendirmelere, raporlara göre beklenenin 30 kat üzerinde büyüdü. Tabii bu yeni bir istihdam alanı yarattığı gibi yeni bir güvencesizlik alanı da yaratıyor. Biraz önce gerek belediye başkanımızın, gerek Motokuryeler Federasyonu'nun başkan yardımcısının ifade ettiği gibi hem esnaf kurye şeklinde, yani çalıştırana herhangi bir sorumluluk yüklemeyen, motorun kendinde olduğu, kıyafetini kendinin aldığı, masrafının kendinin yaptığı, yakıt giderini çoğu durumda kendinin aldığı, sosyal güvencesinin olmadığı bir güvencesizlik haliyle karşı karşıya geliyorlar. Biz bu konularda gerekli itirazlarımızı, gerekli önerilerimizi her daim dile getirdik. Motokuryeleri Türkiye'de ilk gören siyasi parti, ilk duyan siyasi parti Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Covid'de 1000'in üzerinde motokurye ile genel merkezimizin bahçesinde o dönemki genel başkan yardımcımız Veli Ağbaba meseleye dikkat çeken çok önemli bir toplantı ve bir tarz eylem gerçekleştirmişlerdi. O günden bugüne de Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bu konu üzerinde hassasiyet gösteriyorlar. Tabii buradaki bu kapalı alan önemli. Buranın tuvalet ihtiyacının giderilmesi, büfesinin olması, kışın bir daha korunaklı bir kapalı alan olması önemli. Bu adım adım o noktaya göre evrileceğini söylüyor başkanımız. Ben de bundan memnuniyet duyuyorum. Bütün belediyelerimize de eğer buradaki model motokurye arkadaşlar tarafından beğenilir, benimsenir ve tavsiye edilirse Sayın Gökhan Zeybek burada, tüm belediyelerimizden sorumlu genel başkan yardımcımız, bu projeyi Bornova örneği olarak SODEM bünyesinde yer alan ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sosyal Demokrat Belediyeler Eşgüdüm Konseyi'nde önerdiğimiz projeler içine koyabilir. Bütün Türkiye'de bu projenin örnek alınarak tekrar edilmesini, uygulanmasını sağlayabiliriz. Zaten yeni nesil belediyecilik anlayışımızda bir yerdeki başarılı işin bütün diğer belediyelerimize emsal teşkil etmesi de var. Bu açıdan Ömer Başkan'a, birlikte çalıştığı yönetici arkadaşlara, kurye arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bundan sonra da onların sesini duymaya devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında motokuryelik artık bundan sonra zaten terk edilemez bir meslek olduğu için meslek kanunuyla, odasıyla, güvencesiyle, devlet nezdinde temsil edilmesiyle ve her bir çalışanın ayrı ayrı haklarını arayabilecekleri sendikal düzenlemelerle elimizden gelen en büyük katkıyı sizlere yapmaktan geri durmayacağımızı bir kez daha ifade ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Kazasız belasız çalışmalar diliyorum. Şöyle motokurye arkadaşlarla birlikte.